Merhaba arkadaşlar, tekrardan analizlerle karşınızdayım. Ahmet Kalkanlı'yla devam edeceğiz. Daha doğrusu başlayacağız. Şimdi bunun öncesinde mim harfini anlattım. Videoyu çekene kadar bayağı uğraştım diyeyim. Ahmet Kalkanlı iki çift doğum sayılı arkadaş. 11'lik var. 11 video mutlaka dinleyin. 512, 515 doğum sayısı birinde, diğerinde de 245. Şimdi 515'te 7'ye 8 gelinmiş. 7 nedir? İlim, irfandır. Ne yapacaksın? İlim öğreneceksin. İlim yolunda olacaksın. 8 nedir? İnsanların hayrı için uğraşacaksın. Yani buna örnek ne verebilirim? Kendim verebilirim. Biz 3'e 8 gelmişiz kız kardeşimle beraber. İkimizin doğum tarihleri farklı olmasına rağmen ikimiz de aynı kulvar üzerine gelmişiz. Bu kadar mı olur? İşte sistem. İnsan şaşar, sistem şaşmaz. Burada ortaya çıkıyor. 8'likten ne yapıyoruz? İnsanların hayrı için uğraşıyoruz. Bu ortada. Siz de insanların hayrı için uğraşacaksınız. Fakat ilim yolunda olarak ilim yapmanız gerekiyor. Bol bol. Zaten en güçlü silah bilgidir. Bilgin varsa her şeyin olur. 5 515'ten 5'ler var. Nedir? Hak adalet sorunları yaşama olasılığı verebilir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Diğer türlü de eğlenceyi, sosyal ortamı, arkadaş çevresini seviyor olabilirsiniz. Bir var, liderlik verir. Ana sayı 2, rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Huzuru bulduğunuz yer aile ortamı. Evet, her ikisinde de huzuru bulduğunuz yer aile ortamı olarak gözüküyor. O yüzden huzuru sağda solda aramayın. Ailede, huzur ailede. Diğerinde de 245'ten 4'e 2 gelinmiş. 4, kalp çakrası, sabır, sevgi, sebat. 2 de karşılıksız alıp verme, cömertlik. Şimdi diğerinde neydi? 8'di değil mi? Dış kulvar. Ne yapacaksın? Yine insanlar için uğraşacaksın. Burada da yine aslında dolaylı olarak insanlar için uğraşmaya çıkıyor. Çift doğum sayıların yükü ağır olur. Her iki misyonu da yerine getirir, getirmeye çalışır. 4 dedik. Kalp çakrası, sabır, sevgi. Olaylara isyan etmeyeceğiz. Gelen dertleri dert olarak görmeyeceğiz. Sevgiyle kabul edeceğiz. Zaten kabul ettiğin olay çözülüyor. İş çözülüyor. İkiler var. Diğerinde olduğu gibi iki de var. Burada da rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık veriyor. Aynı zamanda ses tonunuz etkili olabilir. Mesleğiniz ses tonuyla mı alakalı bilmiyorum ne yapıyorsunuz. 4 var. Sosyallik verir.
Altıncı hissiniz çok kuvvetli diyebilirim. İş kurma potansiyeli, yani iş adamı, kendi işiniz mi var? Kendi işiniz olabilir yani. Kendi işinizi kurabilme gücü. Diğer türlü fevri, lider, kendine bildiğini okuyan, <laughs> mantık ön planda ve hayal kırıklığına uğramaktan da nefret eden bir vatandaş diyebiliriz. Gelelim Barbaros 10 güne. Barbaros 10 gün. 313 doğum sayısı 1'e 4 gelmiş. 1 nedir? Ego, nefis terbiyesi. 4 de kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. Ne yapacak bu kişi? Nefsini sevgiyle terbiye edecek. İnsanlara da faydalı olacağı şeyler yapacak. Faydalı olması gerekiyor. Üçler var. Kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda da el becerisidir. İlla her şey dert olacak diye bir şey yok. Artı gelen dertleri dert olarak görmüyoruz. Ne olarak görüyoruz? Tekamülde birer basamak, merdiven olarak görüyoruz. 1. Liderlik verir. Ego da verebilir, oraya dikkat ki ego üzerine gelinmiş. Ana sayı 7. Bu da delilsiz ispatsız bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. Ben sizi tanımıyorum ama hakkınızda bunları söylüyorsam bu da bu sistemin gerçek olduğunu gösteriyordur diye umuyorum. Yani öyle artık düşünüyorsunuzdur herhalde. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. Evet, çok çok kuvvetli hatta yani maşallah. Huzuru bulduğunuz yer kalp çakrası. Yani sevgi, sabır. Sevgi sizin için çok önemli fakat saygı daha da önemli. Bir insan sizi sevmeyebilir ama saygı duymak zorunda. Diğer türlü hassas, kırılgan, içe dönük, sezgileri kuvvetli. Dediğim gibi altıncı his yani sezgilerin kuvvetli oluşu. Huzur ve uyum amaçlı. Arkadaş canlısı ve sempatik birisiniz diyebilirim. Hiç görmeden. Evet, gelelim Hiranur Sönmez. Hiranur, Ra'lık var, 11'lik var. Bu iki videoyu dinleyin mutlaka. Hem YouTube'da var hem de kendi sayfamda var videolar. Çok aşağı inmeniz gerekiyor ama. 696 doğum sayısı. Evet, 1, 3, 6 ve 9'lu vaka. <laughs> Şöyle Nikola Tesla'nın şifresi arkadaşlar. 3, 6, 9. Henüz ben bu şifreyi çözemedim. Yani çok özel bir sayı, çok özel bir şey. Evrenin sisteminin anahtarı gibi bir şey. Bu insanlar, ben şuna inanıyorum. 3, 6, 9 doğum sayıları, bu sayılardan oluşan insanların özel olduğunu inanıyorum yani. Başka sayı da yok. O yüzden 3 sayı hakkında yorum yapacağım.
Diğer türlü tabii harflerden de yola çıkarak bir şeyler söyleyeceğiz. Bir kere 6. hissin çok kuvvetli. Artık farkındasın değilsin bilemem. Ya da köreltilmiş de olabilir, bilmiyorum. 9'a 3 gelinmiş. 696'dan 9'a 3 gelinmiş. Ne yapacak bu kişi? Maneviyatını yükseltecek. İlhami kanal açılacak. Maneviyat yükseldikçe ilhami kanal açılır bir kere. Onu söyleyeyim. Ana sayı 3. Bu da nedir? Kısır döngüdür. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda da el becerisidir. İlla dert olacak diye de bir şey yok. Huzuru bulduğun yer aile ortamı. Buradaki altılar aynı zamanda takıntı tabuluklar verebilir. Oraya dikkat et takıntılıysan eğer. Çünkü ileride işte hastalığa çeviriyor OKB. Yani oralara dikkat et. Diğer türlü ne söyleyecektim ben? Şamanik özellikler var. Şamanlığı araştır. Şamanik özellikler araştır. İşkolik, başarı odaklı, güçlü, üretken, para kazanma ve servet sahibi olma isteğin de var. Daima önde olma isteği, disiplinli bir yapıya sahiplik. Aslında bunlar iyi bir şey bir yerde. Aşırıya kaçmamak şartıyla. Senin ikinci hanen 9 olduğu için şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kere en yakınların, arkadaşların, akrabaların, hiç kimseye hayallerinden bahsetme. Hani şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, hedefim şu bu, bunları söyleme. Yaptıktan sonra söyle. Çünkü çok çabuk nazara gelirsin, söyleyeyim yani ona göre. Kendine iyi bak. Bu video 3 kişi anlattım ama maşallah bayağı uzun sürdü. Kapatıp tekrar geliyorum.